Arkadaşlar hepinize merhabalar. Küçük bir ev vlogu çekmeye karar verdim. Daha doğrusu tamamen bu odanın içerisinde olacak tüm video. Ne ile ilgili olacak? Arkamdaki bilgisayarla ilgili. Bunu daha önceden çok istemiştiniz. Abi nasıl bir bilgisayar aldın? Özellikleri nelerdir? Ne kadara mal oldu? Soruyordunuz. Ben de videosunu çekeyim dedim. Şu an bu arada da lense çok bakmıyorum. Yukarıda ekran var. Kusura bakmayın, kendime de bakıyorum yani nereler çıkıyor diye. Yani şöyle parçaları var. Bu bilgisayar bana kaça mal oldu? Hangi parçalar aldım? Bu videoda size onları göstereceğim. Ekstra eğer video çok kısa gibi olursa şeyi de çok merak ediyorsunuz. Nasıl kurgu yapıyorsun? Nasıl edit yapıyorsun? Videolarını işte nasıl düzenliyorsun? Renkleri nasıl oluyor? Bu soruları da böyle küçük bir örnek yaparak Premiere Pro'da sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. İnanılmaz uzun bir giriş oldu ama olsun. Bu da böyle olsun. Evet, şimdi bütün kutular arkamda duruyor. Hepsini tek tek size göstereceğim. Fiyatlarını da göstereceğim. Şöyle yapalım. Klavyeden başlayalım. Sırayla gidelim. Klavye Gamepower'ın Ogre serisi Red Switch arkadaşlar. 250 lira. Çok iyi. Mükemmel bir başlangıç. 250 lira Red Switch. Bunların bir Blue Switch'i bir de Red Switch'i var. Mekanik klavye arkadaşlar. Blue Switch çok daha fazla ses çıkarıyor. Ben Red aldım. Red biraz daha sessiz. Daha iyi. Altında TUF Gaming'in X570 Plus anakartı var Asus'un. O da 1650 lira. Bunları sonra tek tek toplayacağız. İyi bir anakart. Çok iyi bir anakart. Ondan sonra Corsair'ın RGB Pro'ları var. İki tane 8 GB'lık DDR4 3600 MHz'lik RAM'leri. Bunlar da ne kadar aldım? 900 liraya aldım bunları. Şuna sonra gelmek istiyorum. Ondan sonra şu üstte duran siyah kutu şu. James Donkey'in 512 GB'lık M2'si. M2 biliyorsunuz çok önemli. Oyunları çalıştırmada veya programları hızlı çalıştırmada önemli. Ona ne kadar verdim? Buna ne kadar vermiştim ya? 600 lira verdim herhalde buna. Bu 600 olması lazım. Hemen altında da MSI'nin ekran kartı var. GeForce RTX 2070 arkadaşlar. Benim için çok önemli değil ekran kartı. Niye? Çünkü çok fazla oyun oynamıyorum ama oynayabilirim, belli olmaz. O yüzden çok iyi almadım ama yine de piyasanın en iyilerinden. Bundan sonra 2080 ve 2080 Ti çıktı. Yeni serileri hiç katmıyorum şu anda. Buna kadar aldım. Ekran kartı da bana 3800 liraya denk geldi. Bayağı uyguna aldım onu. <sighs> Evet, geldik krala. Ha bir dakika, ondan önce kasa. Frisby Venom 800 lira. Önde 3 tane fanı var. Arkada bir tane fanı var. RGB bu arada. Değiştirebiliyorsunuz rengin şeyini kumandadan. Abi niye değişme? Gökkuşağı falan tarzı şeyler oluyor. Ben sadelikten yana olduğum için beyaz yapıyorum hep.
Bunu da 800 liraya aldım dediğim gibi. Bunları hepsini tek tek toplayacağız. Arkadaşlar Ryzen 9 3900X. Bu işlemci şu an piyasadaki Ryzen'in en iyi işlemcisi. Pardon, bir 3950X var. Bundan sonra bir de yeni çıkanlar var. Onları yine katmıyorum. Bunu 4300 liraya aldım. İnanılmaz pahalı. Ama benim için Premiere Pro önemli olduğu için, yani edit ve kurgu kısmı önemli olduğu için işlemciye çok fazla para vermem gerekti. Siz de aynı hatayı yapmayın arkadaşlar. Darboğaz denilen bir şey varmış. Bottleneck. İşlemcinize uygun ekran kartı seçmeniz gerekiyor. Benim ekran kartım işlemcime düşük geldiği için bundan %100 performans alamayacağım. Mesela oyunlar için konuşalım. FPS. Diyelim ki 200 FPS almam gereken oyunda ben 180 FPS alacağım. Birazcık performans kaybı oluyormuş. Bunu da inşallah ileride değiştireceğim. Şimdi şu kutuların hepsini bir kaldırayım. Hesaplamaya geçelim. Hepsini toplayalım ne kadar tutmuş. Evet, anakarttan başlıyorum. 1650 lira. Ekran kartı 3800 lira. Klavye 250 lira. Sığmayacak. Evet, M2'miz. M2 500 lira mıydı bu ya? 500 dedik. M2'yi de attık. RAM'lerimiz. RAM'ler 900 lira. 7100 lira oldu şu ana kadar. Ama işlemci hariç. İşlemcimiz de artı 4300 lira. Pardon, 4200 lira, eksi 100 lira yapalım. Toplamda 11.300 lira oldu. Bunu da attık. 11.300 lira ama artı kasa 800 lira. 12.100 lira yaptı. 12.100 liraya artı 250 lira da hard disk. 1 terabaytlık hard disk aldım. 12.350 lira tuttu. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ha, ekran. Monitör. Monitörü söylemedik. Monitörün kutusunu da göstermedim. Dur şimdi o kutusunu göstereceğim. Monitörü ne kadar aldım? 1800 liraya aldım. 14.150 liraya gelmiş arkadaşlar bilgisayar. Şu bilgisayar bana 14.150 liraya denk gelmiş. İnanılmaz bir para değil mi? Hemen 14.150 lira bölü 8 lira. Aslında 1768 dolar arkadaşlar. Yani düz hesap yaptım ama baktığın zaman 1768 lira diye düşünelim birim olarak. Çok bir para değil. Bu kadar performanslı bir bilgisayar için. Ama maalesef Türkiye'de böyle bir para ödemeniz gerekiyor. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ekran kartı 10 üzerinden değerlendireceksek kalite olarak 7 falandır. Üst düzey oyunları en yüksek grafik ayarlarında oynarsanız bir zaman sonra sıkıntı çıkarmaya başlar. Ekranı da göstereyim mi? Ekran bu arada kör. Şöyle yandan göstereyim. Ekranın özellikleri 144 Hz, 1 ms, 4K değildi herhalde bu. Bir bakayım kutusuna, hemen geliyorum. Monitörün kutusu da bu arkadaşlar. Annem sağ olsun yüklüye kaldırmış. Bir daha söyleyelim. Demin söylememiştim. 27 inç, 144 Hz, 1 ms'lik bir monitör. Curve monitör. Dediğim gibi.
Bunu da işte 1700 liraya veya 1800 liraya aldım. Yalan olmasın. Bunların hepsi indirimden aldım. Nereden aldığımı söylemeyeceğim. Belki yine tahmin ediyorsunuzdur ama çok fazla problem yaşadım firmayla. Hem kargo sürecinde hem şu klavye ile ilgili çok sorun yaşadım. Bu arada bu klavyeyi öneririm kesinlikle arkadaşlar. Bakın şu deri bilek desteği var. İstediğiniz gibi ayırabiliyorsunuz. Tek sıkıntısı Enter küçük. Bunlar tabii ki Türkiye'de üretilmediği için ama Türkçe tuşlar işte Ü, yumuşak G, İ, Ş falan basılmış. Bütün ışıkları tek tek kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. İşte ben ilk aldığım zaman şu sağ Enter tuşu çalışmıyordu. Geldiği gün denedim, çalışmıyordu. Hemen kargoya gönderdim, talep oluşturdum. Arkadaşlar bu klavyenin bana tekrar gelme süresi bir ay. Tam bir ay. Bir ay sonra geldi, hiç ilgilenmediler. Üzerine klavyeyi değişmek yerine tuşu değiştirdiler ve kutunun üzerinde de onarıldı diye şeye basmışlar. O yüzden şirketi olumlu olumsuz burada söylemek, zikretmek istemiyorum. Şu anda bilgisayarı tekrar size göstereceğim. İçindeki ışıklar değişiyor. Onları da nasıl değiştirildiğini göstereyim. Sonra artık edit kısmına geçeriz videonun. Yine mesela şöyle bir arayüzü var. Oradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela RAM'lerin rengini şöyle turkuaz gibi bir renk yapalım. Biraz geç yansıyor. Anakartı da aynı şekilde yapalım. Şöyle kasanınkini de hadi böyle kullanalım bir sürede. Şu dışındaki pembe çizgi değiştiriliyor aslında da bir kablolamayı yanlış yaptığımız için ona şu anda müdahale edemiyoruz. Performans olarak oyun bilgisayarı değil, çok güzel oyun oynayabilirsiniz ama genel olarak edit yapabileceğiniz, kurgu yapabileceğiniz bir bilgisayar. Bu arada bilgisayarı şöyle parçalarını hazır çalışırken de göstermek istedim. Şurada penceresi var, buradan kasayı açıyorsunuz ısındığı zaman. Evet, şu dikili olan iki tane mavi şey RAM arkadaşlar. Arkadaki büyük her şeyin üzerine bağlı olduğu kart adı üstünde anakart. Ondan sonra şurada şu yeşil yanan bir şey var. Yeşil tık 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 yanıyor. O da M2'miz. Şu büyük MSI GeForce yazan ekran kartı. Ondan sonra şu büyük mavi fan, asıl parayı tutan işlemci Ryzen 9 3900X. Bu power supply falan zaten kasanın içerisinde geliyor. İçerisine gömülü 650 watt. Bu şurada da hard diskimiz var 1 TB'lık. Bunun dışında kasanın üstünü gösterelim. Açma kapama tuşu, işte mikrofon, kulaklık, bir tane 3.0 USB'si var. 2 tane USB burada. Arkasını çok göstermeye gerek yok. Dediğim gibi önde 3 fanı, arkada bir fanı var. Bu şekilde. Şimdi geldik edit ve kurgu kısmına. Arkadaşlar biliyorsunuz video çekmenin en zor kısmı videoyu son haline kavuşturabilmek. Yani çekmede bir şey yok. Tık basıyorsun zaten bir yarım saat, bir saat içerisinde video bitiyor.
Ama bu videoyu son haline kavuşturabilmek, montajlamak inanılmaz zaman alıyor. Bununla ilgili küçük bir örnek yapmak istiyorum sizlerle. İşte resim nasıl eklenir, videoya nasıl kat atılır, video son haline nasıl gelir, renklendirmesi nasıl olur. Benim videolarım biliyorsunuz daha renkli, daha böyle sinematik görünüme sahip. Onların nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Yalnız bu videoda olmayabilir çünkü şu an ona uygun lens takmadım. Neyse biz hemen örneğimize geçelim. Sonra da videoyu kapatalım. Evet, ilk başta Premiere Pro'yu açıyoruz. Hemen yeni bir dosya oluşturalım masa üstüne. Deneme diye. Örnek videomuzu Premiere'e ekledik. Şimdi videoyu başlatalım. Bakın.
Sorunsuz bir şekilde kalkış yapan uçak.
Şimdi ilk başta bekleme süresi oldu değil mi? Çünkü ben video kaydını başlattım. İşte tekrar koltuğa oturmak için yürüdüm. O kısmı sizin görmemeniz gerekiyor. Oraya mesela kat atalım. Şöyle yakınlaşıyoruz. Nasıl yaptığımı kısa yolları falan söylemeyeceğim. Sadece nasıl zaman aldığını, nasıl uğraştırdığını görmeniz için. Mesela şu ölü yer var ya, şu ölü yer. Böyle yeri kesiyorum. Tak dedim, kestim. Şu anda şöyle başlıyor video.
Sorunsuz bir şekilde kalkış yapan uçak 33.000 fit yüksekliğe doğru tırmanmaya başladı.
Şimdi buna ne yapalım? Resim ekleyelim. Airbus 350 resmi ekleyelim. Şu an dağınık çalışıyorum, video uzamasın diye. Burada resmi ekledim.
Sorunsuz bir şekilde
Bakın resim böyle geldi. Küçük geldi. İlk başta alıyorum. Bu resmi büyütüyorum. Şimdi insan bunun hareketli olmasını istiyor konuşurken. Ne yapacağız? Bunu biraz kısaltıp birazcık böyle zoom yapmamız gerekiyor. Bu ön cam, kokpit camlarına doğru zoom yapsın istiyorum. Şimdi mesela başlatalım. Sesi de açalım.
Sorunsuz bir şekilde kalkış yapan uçak 33.000 fit yüksek.
Resim direkt geliyor mesela. Ben direkt değil de biraz daha yavaş şekilde böyle soluk bir şekilde gelmesini istiyorum. Onun için de şöyle yapıyorsunuz. Kaybolurken de öyle soluk bir şekilde gitsin. Edit bu şekilde arkadaşlar. Şu resmi silelim. Şimdi size rengi göstermek istiyorum. Programın içerisinde hazır renk ayarları var. Ama o renk ayarını atınca bakın ne oluyor. Bakın şu anda inanılmaz patladı. Renkler çok kötü. İşte bunlarla oynuyorsunuz. Oynamanız gerekiyor. Bunun için de birazcık renk bilginiz olması gerekiyor. Mesela biraz ışığı kısıyorum. Kontrastı düşürdüm. Highlight'ı düşürüyorum. Gölgeler iyi gibi. Beyazları birazcık siyahları düşüreceğim. Çok da bozmak istemiyorum. Şunun derecesini biraz arttırayım. Bakın. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Görüntüyü iki parçaya böldüm arkadaşlar. 1, 2. Şimdi birinci parçada renk ayarı var. İkinci parçada yok. Bakın değişimi izleyin.
Sorunsuz bir şekilde kalkış yapan uçak 33.000 fit yüksekliğe doğru tırmanmaya
Fark bariz ortada diye düşünüyorum. Kaliteyi arttıran şeylerden bir tanesi de renk arkadaşlar. Şu şöyle gösterelim bir de. Bakın şu ilk oynamamış halim, bu oynadığım halim.
Vallahi gençler, video genel olarak bu şekildeydi. Bilgisayarı elimden geldiğince size tanıtmaya çalıştım. Oyun falan oynayamadım, test yapamadım, kusura bakmayın. Çünkü bir oyun kanalı değilim ve işte o tipik bilgisayar toplama videoları gibi olmadı, farkındayım. Sadece benim bilgisayarımı tanıyın istedim. Biliyorsunuz önceki bilgisayar bayağı haşat durumdaydı. Hiçbir şekilde edit yapamıyordum. Bu bilgisayar beni muhtemelen bir 7-8 yıl götürür. Onun dışında işte nasıl kurgu yapılacağını göstermeye çalıştım. Ufak. Bununla ilgili belki çok isterseniz ayrı bir video yapabilirim ama sıkıcı bir video olur. Çok izleyeceğinizi sanmıyorum. Valla bilmiyorum ama bundan sonra böyle uğraştırıcı videolar çekmek istemiyorum. Bundan bahsetmiyorum. Diğer bilgi videoları gibi. Onları biraz azaltıp daha çok vlog tarzına dönmeyi düşünüyorum. Zaten Ömer'le açacağım kanalda da öyle bir fikrimiz var biliyorsunuz. Kolum ağrıdı tutmaktan. Kameradan gözüküyor zaten. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip edip videoyu yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.